Diye tahmin ediyorum.
Peki bir de özel bir soru sormak istiyorum hocam.
Buyurun.
Bu veri bilimindeki gelişmeler sizi hiç korkutuyor mu? Çünkü işin bir de öyle bir bilim kurgu boyutu var.
Kesinlikle.
Çok da tartışılan. Sizin kişisel görüşünüz nedir hocam bu konuda?
Çok güzel bir soru. Hatta Amerika'da bile mesela şu sıralarda en çok konuşulan konu bu yapay zekanın, yani Artificial Intelligence'ın tekrar ön plana çıkması ve eskisinden daha güçlü, daha sert adımlarla geliyor olması, kabiliyetlerinin katlanarak geliyor olması ve bu bilim kurgu filmlerindeki gibi acaba bilgisayarlar ve bu makinalar dünyayı ele geçirecek mi gibi böyle şeyler var, teoriler var ortada.
Evet. Tabii veri bilimi de burada önemli bir rol oynuyor.
Kesinlikle. Şeyi düşünün mesela, bu hani Internet of Things, yani her şeyin ağları, bu kendi kendini süren arabayı düşünün, bu Google'ın yarattığı yüz binlerce kilometre yol yapıyor.
Evet.
İçinde bir tek insan yok. Sadece iki tane minor bir accident şu ana kadar, yani çok az bir kazayla bu ki normal bir insan sürmüş olsa çok daha, yani demek istediğim altyapı ona göre düzenlenmemiş olsa bile bu sensör verilerinin, radarların, işte ne bileyim imagery dataların, bu şeylerin resimsel video verilerin toplanıp bunların analiz edilmesi ve action'a dönüştürülmesi çok mucizevi bir olay.
Çok daha fazla.
Bu şey benim söyleyeceğim şu özet olarak beni korkutmuyor.
Sizi korkutuyor mu?
Neden biliyor musunuz? Ben lisans yıllarımdan beri, söylemeyeceğim kaç yıl olduğunu, 30 plus sene diyelim.
Tamam, o bizde hocam, onu söylemiyoruz.
Hep yapay zekanın kollarıyla çalıştım. Şimdiye kadar çalıştığım hiçbir proje bu yapay zekanın insan zekasına yaklaştığını göstermedi bana.
Doğru.
Yapay zeka hala yapay, o zekanın formülasyonu hala insanın elinde. Yani bu biyolojik, gerçek, yaratıcı zekanın sadece insanda olduğunu ve bunun bence en azından bizim yaşam süremiz içinde makinalara aktarılacağına inanmıyorum ben. Yani makinaların zekasının hep yapay kalacağına inanıyorum. Tabii burada bu sürat gelişiyor, kabiliyetler gelişiyor ama gerçekten ilgisiz şeylerden yaratıcı bir sonuç çıkartmasını beklemek şu anda mümkün değil gibi görünüyor.
Peki hocam, arkadaşlarımıza son olarak vermek istediğiniz hayata dair bir tavsiye var mı? Bir öneri var mı?